Ömer Bey, gelin o ağacı konuşalım lütfen, gelin, gelin. Evet.
Ben Enver Yaşar. Orman mühendisiyim. Emekliyim, devlet memuru. Şimdi bu sedir ağacı dikkatimi çekti benim.
Evet. Hemen arkamızdaki.
Hemen arkamızdaki. Muhtemelen Muhtemelen 100 yaşından fazla.
Kamil Bey de gösterirse şöyle, evet. Değil mi?
Belki 150 yaşında da olabilir. Tamam mı?
Aslında onun yanına doğru gidelim lütfen.
Ha?
Evet.
Tabii onu çekeceksiniz.
Evet. Onu çekelim, onu çekelim, onu gösterelim.
Çekmeniz gerekiyor.
Yani şu anda bu bilgiyi Orman Yüksek Mühendisi bize diyor ki yüzü yaşının üstünde bir ağaç.
Evet.
Aslında koruma altına
Bu Cumhuriyet'ten daha yaşlı bir ağaç.
Cumhuriyet'ten daha yaş.
Daha yaşlı bir ağaç.
Muazzam. Evet. Bakar mısın? Kamilciğim lütfen şu heybeti almanı istiyorum şöyle. Şöyle alttan girerek heybeti. Evet, sizi dinliyoruz bu arada.
Bu sedir ağacı.
Evet.
Bizim bölgenin doğal ağaçlarından değil.
Evet. Evet, tamam.
Sedir
Evet. Evet, buyurun siz devam edin.
ülkemizde doğal olarak Toroslarda, Toros sediri adı altında yayılış gösteriyor. Bunun dışında sedirin daha değişik türleri, çeşitli cinsleri de var.
Sırf bu nedenden dolayı bu parka ellenmemesi lazım.
Şimdi bu çatı yapısını görüntülerseniz bakın ne kadar muhteşem bir ağaç.
Görüntülü de arkadaşım şimdi. Muazzam yani ağacın muazzam bir görüntüsü var ve bunu bir bilir kişi niteliğinde siz söylüyorsunuz.
Evet. Kesinlikle. Şimdi bizim sıkıntı çekeceğimiz bu Giresun'da değişik mekanlar var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi kale.
Kale.
Kaleye çıkarsanız kalede 200 santim kutrunda çınar ağaçları var.
Evet. O dediğiniz çapı mı sizin bizim anlayacağımız dilde?
Halkımızın tabii 1.30 yüksekliğindeki çapı.
Evet.
Tamam mı? Biz halkımızın kavlan dediği ağaç.
Evet. Orada toplanmaya da başladılar.
Belki
Sizin de çok önemli.
yarın burası elden giderse sıra oraya gelecek. Onun için halkımızın duyarlı olması gerekiyor.
O. O zaman evet, gerçekten çok teşekkür ederim. Enver Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Kimsenin algılamadığı, görmedi.
Ben teşekkür ederim.
Şu sanat eseri niteliğinde bakar mısın ağacın kıvrımlarına?
Tabii.
Bir sanat eserinde doğa kendisini zaten sanatsal olarak çok ortaya koyuyor. Enver Bey çok teşekkür ediyorum. Bilginizi paylaştınız bizimle. Farklı bir açıdan baktık.